Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cities Skylines'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız şehrimizi batırdık. Ondan sonra bu şehri açtık. Açarken küçük kasaba olduk arkadaşlar. Bu şehri geliştirmeye başladık. Daha güzel, daha uyumlu bir şehir kurmaya çalışıyoruz. Yani uyumlu dediğimiz mesela şuradaki geometrik bozukluk gibi şeylerin sadece ufak yerlerde oldu ama yine de güzel bir şehir kurmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar şehirde suç oranımız fazlaymış. O yüzden şuraya bir suç oranı azalsın diye bir polis karakolu kuracağım. Şöyle kurdum ya. Tamam. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce, daha tam olarak şimdi yapacağım şeyleri anlatmadan önce aşağıdan abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olup like atmanız çok önemli benim için. Şimdi bugün yapacağımız şeyler arkadaşlar, ne demiştik? Bu taraf sanayi olacak, değil mi? Aa nasıl? Aa dur, tam ters. Bu taraf evler olacak. Bu taraf sanayi. Şöyle genişlemesine bu tarafta çalışma alanları olacak. İnsanlar işlerine gidip geri gelecekler falan filan, öyle şeyler demiştik. Şimdi ilk yapacağımız şey sanırım bu yolu kullanmıştık değil mi orada da? Aynı yol olması lazım. Şuradan yolları bir bağlayalım, tamam mı? Mesela şuradan şöyle bir yol yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz, tamam. Şimdi burayı şöyle bir bağlayalım. Burada eğimler var. Buradaki eğimleri nasıl halledeceğiz bir fikrim yok. Ama dur bakalım. Hallederiz onları. Biraz eğimliymiş oralar ama şuraya evler için şöyle bir 4 yol kuralım, tamam mı? Acaba şuralardan şöyle yerler kurmalı mıyım? Onu düşünüyorum şu an. Böyle sade şık olsun istiyorsam bence kurmamalıyım. Yeni açılan hizmete bakmak. Neymiş bu? Kış pazarı. Gerekirse kış pazarı nihayet pazarı. Tamam, 150 bin lira diyor. Bunları ileride kuracağız arkadaşlar. Bunlar şimdilik dursun. Şimdi bir de çalışma alanlarımız şu an az mesela. Bak bu taraflarda da polis lazım. Buraya da bir polis karakolu lazım. Bir tane de şuraya kuralım ki buradaki insanlarımız da polisten yana şikayetleri olmasınlar. Tamam. Şimdi şuraya çalışacak alan lazım. Dur itfaiye dur. Şöyle bir getirelim bence şimdilik, tamam mı? Buraya getirsek şimdi şurayı aynı şura gibi 4 yol yapacağım zaten. Burası sanayi olacak demiştim size. Ama bunun için dur. Şuradan şuraya ne kadar? 1560. O zaman buradan buraya da 1560 olması gerekiyor. Yok, şuradan çekeceğiz mecbur. Dur. 1, 2, 3 tane buradan. 1, 2, 3 tane buradan. Üçüncüsünden çekiyoruz şöyle. Tamam. Aha. Şuraya çekersem. Ha. Mecbur, yapacak bir şey yok. Buradaki insanlarımız birazcık rahatsız olacak ama buralara bir sanayi kurmamız gerekiyor. Ayrıca şuraya da bir 4 yol kuracağız. Şöyle. Dur, onları halledeceğiz.
Direkt bak bu yoldan şöyle gelecek. Şöyle ortada duracak. Şimdi şuralara birazcık çalışma alanları kuralım. Tamam mı? Burada insanlar gelsin, iş güç edinsinler. Oyunu birazcık hızlandıracağım şimdi. Şu temel yapısını bir oluşturayım şuranın, hızlandıracağım oyunu. Zaten bu şehirleri yıkacağız arkadaşlar. Büyüdüğümüz zaman biliyorsunuz daha büyük şeyler kuracağız buralara. Şöyle kuralım. Bir de böyle kuralım. Böyle bir de böyle yapalım. Aslında şuralara neyse, yapacak bir şey yok. Ne diyor? Kanallar. Şimdi kanalı inşa edebilirsiniz. Arazi uygun bir kanal inşa etmek için 3 farklı. Nasıl yani? Bu nasıl bir kanaldan bahsediyoruz? Potansiyel nasıl bir şey lan bu? Ha, bu derinleştiriyor değil mi burayı? Tamam. Aa, bir dakika, bizim su kaynağımız var mı? Var. Mesela şurayı şöyle dur, bunları halledeceğiz. Bunları çözeceğiz. Anlayacağız bunları. Şimdi birazcık hızlandıralım oyunu. Çünkü şuralara yol falan yapacağız şimdi. Birazcık para lazım. Allah dur. Oyunu yine yanlışlıkla kaldırdık arkadaşlar. Ben bak bunu her seferinde yapıyorum. Her seferinde de unutuyorum bunu nasıl düzelteceğimi. Tamam. Birazcık sağ yaptık. Ha. Şunu şöyle döndürdük. Tamam. Şurayla eşit yapalım. Tamam. Şöyle yaptığım zaman eşit oldu. Tamam. Aynısını tam ortadan bakınca şöyle şöyle koysam tam ortası olur gibi. Ne diyorsunuz? Tam şöyle. Hatta dur, niye uğraşıyorum ki? Bir saniye. Bir saniye durun arkadaşlar. Şu an beynimin %100'ünü kullanacağım. Buradan böyle geldim böyle. Tamam. Tam şurası olacak. Şu ağacın şu altı. Tamam. Buraya geldim. Şöyle çevirdim. Tamam. Şuraya şöyle koyacağım ama koyamıyorum. Bir saniye. Tam böyle koyduk arkadaşlar. Tamam. Şimdi birazcık eğdik burayı. Şuraya çift şeritli yolumuzu bir kuralım. Tamam. Aynı şekilde şuradan da şöyle çektiğim zaman tamam. Burayı çektik. Güzel. Şu an paramız birazcık suyunu çekti arkadaşlar. Şuraya sanayi bölgelerimizi kuralım. İnsanlar buraya gelsin, sanayisini yapsın. Paralarını kazanmaya başlasınlar. Bu sayede biz de para kazanıp hem de daha güzel şeyler yaparız. Şimdi şuraları şöyle şöyle sanayilerimizi kurduk. Tamam, şuraya da kurduk. Güzel. İnsanlar gelişiyor arkadaşlar. Şuralara evleri kurmamışız. Dur, yolu yapıp insanları unuttuk. Şimdi şuraya bunu yap. Aha, elektrik sıkıntısı. Dur. Parayı bitirme. Nerede o?
Şimdi elektrik yetmiyor mu? Elektrik sıkıntısı mı çekiyoruz? Bu da önemli bir şey. Buna kadar 19.000. Ha. Bir deneyelim. Şuradan şuraya gelebiliyor mu? Tamam, elektrik sorununu çözdük değil mi? Tamam, buraya elektriği getirdik. Elektrik mi yetmiyor? Dur, bütçeye ver, bütçe, elektrik üretimini arttırmamız lazım. Tamam, şurayı arttır. Bu ne? Elektrik yüksek bir tane daha çalışıyor. Tamam, bunu arttıralım. Birazcık paramızdan feragat edeceğiz ama elektriği arttırmamız gerekiyor. Şuraları çözdük, tamam. Şimdi benim bir iki tane daha elektrik santrali kurmam gerekiyor. Onu anladım. Biraz düşüyor paramız ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi durdurdum şöyle. Şuraya evlerimizi bir kuralım. Dur. Şuraya kur, buraya kur. Buraya yapılıyormuş zaten. Tamam. Hop, şuralara şöyle şöyle kur hepsini. Tamam. Bakın mis gibi oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi paramız kazanmaya devam ediyoruz parayı hala. Paradan yana hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi bizim nelere ihtiyacımız var? Şöyle bir bakalım. Şehrimiz güzel gidiyor şu an. Çalışma iş yerlerimiz birazcık az. Oraları arttırmamız gerekiyor. Nasıl yaparız? Şöyle biraz çekeceğim buraya ya. Mesela şuralardan geliş yolları yapabilirim şöyle. Hani adamlar buraya direkt gelir. Tamam mı? Aynısını da şuradan yaparız. Şuradan bir bağlantı 4 yol mu yaparım? Nasıl yapsam ki? Birazcık oyunu yavaşlatalım. Hani oyun aksın ama yavaş aksın. Şimdi insanlara iş lazım. Şurayı iş alanı yapıyorum. Şurayı da iş alanı yapıyorum. Burada ne lazım? Su lazım. Su gitmiyor oraya. Dur, orayı bir hemen çözelim. Ha, şu yeni yapılacak yerlerin hiçbirisine su gitmiyor. Tamam. Şuradan da bir kanalda şöyle bağlarım. Sonracığıma da şuraya da bir kanal bağlarım oradan, dur. Şuraya da bağladık. Buraya da bağladık. Tamam, güzel. Bu sorunların için aa bak buraları unutmuşuz. Dur gel. Aha, para yok arkadaşlar. Şuraya ne kadar 1740 istiyor. Gelir şimdi. Şurayı hızlandıralım. Para hızlı gelsin. Abo. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Su sorunu yaşıyor insanlar. Tamam, su sorununu çözdük arkadaşlar. Şuraya birazcık daha su lazım.
Ne kadar işte şöyle böyle derken tamam, para gelmiş. Şimdi hızlandırınca para geliyor ama sıkıntısı da işte çok uğraş şey ne de oyun hızlandığı için bir anda çok sorun da çıkabiliyor. Tamam, bunları hallettik şimdi. Şuraya sanayi mi yapsam? Aha, şuraya sanayi eklememişiz. Dur. Şuralara da sanayi ekleyelim. Balıkçılık enstitüsü. Endüstrisi. Aa, söyleyemedim. Şuraya yol yapmamışız arkadaşlar. Durun. Şuraya bir yol yapalım. Buradan buraya geçiş olsun. Yapacak bir şey yok. Üzülmeyin. Her şey sizin için. 2200 lazım. Tamam. Şu balıkçılık enstitüsü yani şeyse <laughs> ondan yapmamız lazım. Şimdi neredeydi o? Balıkçılık. Evet, balıkçılığı kaybettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şurada olma ihtimali ne ki? Alışveriş anıtı. Yaşam ve ölüm pınarı. Bu ortalara tarihi yerler yapacağım. Bu arada şu an aklıma geldi arkadaşlar. Ne diyor? Yeterli işçi yok. Ev mi lazım size? Ev lazımsa şuraya yine aynı şekilde çekeceğim ama bu sefer de işte şey sıkıntısı olacak ya. Su çekmem gerekecek. Dur şöyle yapsam. Şimdilik şöyle bir çekelim arkadaşlar ya. Şöyle bir çekelim, tamam mı? Şuradan bir de buraya su çekelim. Tamam. Şunun etrafına bir de ev koyalım. Aha, elektrik sorunu yaşamaya başladık. Şimdi şuraya bir elektrik nasıl olur? 19.000 lira diyor abi. Oo. Çok acayip bir elektrik sorunu var arkadaşlar şu an. Dur şuradan şuraya alsak. Tamam mı? Dur bakayım. Elektrik üretimimiz yetersiz geliyor muhtemelen ya. Nasıl yapacağız? Çünkü yine çok hızlı büyüdük ya. Vallahi yine çok hızlı büyüdük. Şuradan şuraya çeksek falan acaba bir şeyler değişir mi ki? Hani mesela buraya çektik. Ne bileyim. Buradan da şöyle çeksek. Dur bakayım. Belki düzelir şimdi. Aha, çöp sorunu da başladı. Şunun bağlantısını kuralım. Tamam. Çözecek mi bu bunu şimdi? Çok hızlı ev yaptık değil mi ya?
Hayır arkadaşlar, su elektrik sorunu çözülmüyor. Şu an acayip bir aha para geldi, tamam. Direkt arkadaşlar elektrik santrali kuruyoruz şuraya. İnsanlar mutsuz da olsa yapacak bir şey yok. Şuraya bir elektrik santrali lazım. Bir tane daha, tamam. Bunu mecbur buraya kuracağız. Tamam, elektrik sorununu çözeriz muhtemelen bununla. Şimdi de ufaktan şeyler başladı değil mi? Çöpler başladı. Abo. Şimdi bunu 4 yıla kurmak daha mantıklı ama şehrin olduğu yerde de çıkabilir. Oo arkadaşlar durun, şu an oyunu yavaşlattık, tamam mı? Çöp sorunu var. Çöplerimiz birikti diyorlar. Çocuk sağlığı merkezi, mezarlık. Parayı daha düzgün harcamaya başlamamız gerekiyor. Şimdi burası ne? Çöp toplama alanı. Çöpleri birazcık şehrin dışına doğru mesela nerelerde toplayabilirim? Bak burada bir tane çöp toplama alanı yapmışım zaten. Şöyle bir tane daha yapacağım sanırım buraya. Bir tane daha yapacağız mecbur. Hatta ya da neyse dur, yapmayacağım şimdi. Bu ne? İlkokul, lise ve halk kütüphanesi var şu an. İtfaiyemiz yok. Binalar yanarsa şimdilik yansınlar. Önemli değil. Şimdi şurada bir sorunu görür gibi oldum. Tamam. Sanayinin orayı büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir oraya sanayi ekleyelim. Durun. Şurayı birazcık uzatırsak. Şöyle uzattığım zaman tamam, bir de buraya eklerim. Tamam. Heh. Şimdi oldu. Buraya sanayi ekleyeceğim. Elektrik çok gidecek. Su gelecek. O bir sürü şey. Çöp alanları burada. Tamam. Şimdi bence gayet güzel gidiyor. Bak şehrin yapısı itibariyle gayet güzel. Şuraları da aynı şekilde görüntü verelim. Dur. İşte burayı bir yıkacağım. Kusura bakmayın. Buraya kusura bakmayın. Tamam. Çöp kamyonu nerede? Çöpleri toplamak daha yok tabii. Olmaz. Daha o kadar para mı veriyorsunuz bana? Daha para kazanmıyoruz. Durun bakalım. Şimdi şuradan yer açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. He. Tamam. Şurayı aç. Dur. Tamam. Yeni yerimizi açtık arkadaşlar. Bu su kanalına da yakın. Aslında şu taraflar da biraz engebeli. Bu taraflar da aynı şekilde engebeli. Ama bilemedim. Dur bakalım. Şimdilik dursun. Şimdi buralara, buradaki neymiş? Ha, ağaçlık buralar. Tamam. Bakalım insanlarımız ne yapıyor? Bakın sanayide çalışıyor. Bu neymiş? Çöp kamyonu. Hani yoktu çöp kamyonu. Daha ilk baktığım şeyde bile çıktı. Rotalara bak. Tamam dur. Şimdi elektriği arttırdık. Borçlar ne diyor? TC Vakıfbank, Halkbank diyor. Şu diyor, bu diyor. Yok.
Gelir diyor. Şu kadar bu kadar diyor. Tamam. Bütçemiz bu. Şu. Bunlar neymiş? Vergiler. Ha dur, vergileri arttırmayalım. Vergileri %10 yapalım. %1 arttırıyoruz vergilere. Tamam. Şimdi aslına bakın şöyle bir şey de yapabiliriz. Bu taraf şehrin böyle küçük bölgesi, tamam mı? Buraya gittikçe şehir böyle gelişiyor. Hani anladınız mı? Yeni gelenleri de bu tarafa böyle yapabilirim. Bak mantıklı. Şuralara niye ev kurmuyor kimse? Buraya biz şey mi eklemedik? Engebeli diye mi acaba? Tamam, şuralara yavaş yavaş geliyorlar. Su sorunu çekiyorlar. Çekmiyorlar. Su var abi. Su demeyin bana. Şimdiki. Buraya sanayi bölgesi ekledik mi? Ekledik. Buraya sanayi gelecek. Oy, 3000 para. İyi para geliyor arkadaşlar. Şuraya, tamam mı? Bir adet şuraya. Şöyle. İtfaiye yeri ekliyorum. Tamam mı? Sonra bir tane de şuraya ekleyeceğiz. Polisimiz yeterince güvenli şey yapıyor zaten. Konuşamadım. Güvenliği sağlıyor zaten. Bu ne? Tek yönlü gişe. Aa, gişeyi bak. Gişeyi şuraya kuracağız arkadaşlar. İki yönlü gişe. İki yönlü gişeyi şöyle kurduğumuz zaman tamam. Bak bak bak. Bak burası bak mükemmel olacak. Tamam. Paramız biriktiği zaman direkt gişe alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şehrimizde şu an hiçbir sorun yok gördüğüm kadarıyla. Var mı? Şöyle bakalım. Yeni yönetim neden yangını durdurmak için şey yapıyorum. Yangın güvenliği. Nasıl yok ya? Daha yeni yaptım. Yaşlı bakım merkezi yok. Şimdilik gerek yok yaşlı bakım merkezine. Bu ne? Sağlık ocağı. Sağlık ocağımız var mı? Şurada bir tane varmış. Bir tane de şuraya mı kursak? Ama dur. Önce gişe için para biriktiriyoruz arkadaşlar. Gişe çok önemli. Çünkü oradan iyi para alacağız. Tek yönlü gişe 12.000. İki yönlü gişe. Dur, nereye yapacağız ki lan? Aa, dur. Gişeyi direkt mesela şöyle. Tamam mı? Birleştirsem şuradan yolları. Ama dur bekle, ben orayı şimdi halledeceğim. Şimdi burası çift yönlü yol değil mi? Buradan gelen de oluyor, giden de oluyor. Alan boş değil. Nasıl değil ya? Dur. Şöyle oyunu bir durduralım. Eğim çok fazla. Alan boş değil.
Ben anlamadım bunun olayını. Nasıl yani ya? Şöyle mi yapmam gerekiyor? Mesela dur. Sanırım şöyle olacak. Şuradaki yolu da kırmam gerekiyor. Dur. Burayı şöyle bağlamam gerekiyor. Ha. Bunun gibi. Tamam. Aynısını bu tarafa da yapmam gerekecek o zaman. Dur. Şuradan bu yolu da bağlayacağız. Tamam. Buralardan gişelerden para alacağız. Dur. Şimdilik şu şurada yapılsın ki hani trafik aksamasın oradan. Aa, bir dakika, tek yönlü yapmak daha mantıklıymış. Zaten bu taraftan tek kişi gelip gidiyor. Bu yolları değiştirebiliyoruz mu ya biz yönlerini? Dur bakayım. Şöyle nasıl değiştirebiliriz bu yönünü? Bunun yönü nasıl değişiyor? Dur bakayım. Şöyle açı değil de. Bunun yönü değişmiyor mu ya? Yönünü değiştirelim buranın. Şöyle şöyle baktık, yok. Maden sanayisi, mezarlık gerekiyor. Mezarlığı ne yapacağım? Bu ne? Dur. Çevre kirliliğinden vatandaşlar hastalandı. Nasıl çevre kirliliğinden? Burada ne var ki çevre kirliliği oluyor? Şurada bir su sorunu yaşandı ufak. Nasıl çevre kirliliği ya? Birisi yaşamını yitirip cenazesi bekleniyor. Mühendis bulamıyorum sonra. Nasıl ya? Cenaze şey mi istiyor bu şimdi? Mezarlık mı istiyor? Nasıl istiyor? Ben anlamadım ki. Dur, çöplüğünü oraya da mezarlık yapalım. Aa dur, mezarlığı da buraya yapmamız gerekiyor. Tamam, mezarlığı da şöyle şuraya yapıyorum. Tamam, köşeye yapacağım hatta. Gelip geçerken buradan anısı olsun. Tamam mı? Al. Size mezarlık. Tamam, al onları şimdi. Götür nereye istiyorsan. Tamam. Şurada ölüler var. Bir cenaze nakil aracı bekleniyor. Tamam, mezarlık yaptık işte. Burada bir de cenaze arabası mı yapmamız gerekiyor bizim ya? Dur bakayım. Otobüs garı. Mutluluk düşük diyor. Ne istiyoruz ben anlamadım ki. Küçük oyun alanı. İnşa bedeli böyle. Tamam. Gel vatandaşlar gel. Şuraya da şöyle yapalım bir tane. Hatta şöyle yaparsam. Tamam, ah size mutluluk. Ah.
Orası sanayi bölgesi abi. Oraya yapmam. Yok, oraya gerek yok. Şimdi tamam, buraya geçtik. Buraya yaptık. Şu an gelen paramız iyi. Ama buradaki insanlar niye hastalanıyor ya? Ben onu anlamadım. Dur bakayım. Gerçekten anlamadım şu an bunun niye böyle olduğunu. Ne düşük yoğunluklu konut inşası. Kari binalar şu. Yetişkin 3 çocuk tamam. Abi vallahi sizi ben öldürürüm ya burada. Kırmayın abi evde. Bir şey yapmayın dur. Bunlar niye böyle? Çevre kirliliği. Çevrede ne kirlilik var? Şu ne? Park bu tamam. Küçük oyun alanı burası. Burada sadece bir tane elektrik santrali yaptım. O da elektrikleri yok diye. Ona da gittiler hasta oldular enayiler ya. Aha şurada bir su. Allah dur. Suyu çekmemişiz buraya. Burası susuzluktan ölecek şimdi. Dur. Ben sizin suyunuzu hallettim. Ben orayı unutmuşum ya. Geldi abi suyunuz. Suyunuz geldi. Gelin kendinize. Tamam. İyi. Çözüldü herhalde. Tamamdır. Burayı çözdük arkadaşlar. Ya hep unuttuğumdan gidiyor buralar ya. Şunlar nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün bu altı açtık. Bu tarafa sanayi bölgesini yaptık. Tamam mı? Gayet güzel para da kazanıyoruz şu an. Bu şekilde gidersek bence hiçbir şey olmayacak diye düşünüyorum. Ama yine de belli olmaz. İç su arıtma tesisi. Bu ne? Eko iç su arıtma tesisi. Bu ne? Bina yol kenarına yapalım. Dur. Bunu şimdi böyle yaparsam tamam mı? Şurada başka binalarımız var mı? Yok. Tamam. Bu da böyle. Bu da böyle. Bunu şöyle yaptığım zaman buna bir de bağlantı yapmam gerekiyor değil mi benim? Dur. Evet, bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Bir saniye. Nasıl alan boşluğu? Tamam. Şuraya bağladık bunu. Burada su arıtma tesisimiz mi oldu artık? Suyu mu arıtıyor? Ne yapıyor bu? Artık suyu işler ve toprağa geri gönderir. Tamam. Bu iyi bir şey o zaman diye düşünüyorum. Yaşlı bakım merkezleri. Yaşlı bakım merkezi 22.000 lira. Ben nasıl yapayım onu? Yok abi, bunu yapamayız. Kusura bakmayın. Yok, bu olmaz. Bu olmaz. Bu ne? Sağlık ocağı bu. Bak sağlık ocağı yaparım bak. Şuraya bir tane sağlık ocağı yap. Tamam mı?
Tamam. Bak buraya sağlık ocağını yaptım. Tamam, bunlar iyi. Tamam. Gayet iyisiniz artık. İyileştiniz hepiniz. Orası iyileşti arkadaşlar. Bakın şehrimizi geliştirdik. Tamam mı? Alan alamıyoruz zaten. Bayağı büyükmüş bu arada. Yakında kasaba olduk. Ne olacağız? İşte büyük kasaba olmamıza daha varmış arkadaşlar. Tamam. Evet, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Şuradaki vatandaşlarımızı iyileştirmeye başladık ufaktan. Aa, kömür santrali var lan burada. Binayı taşı. Tamam dur. Kömürü al. Kömür santralini bu tarafa al. Çevre kirliliği tabi olur ya. Vatandaş haklı. Tamam alın. Siz artık zehirlenmeyeceksiniz. Buraya nasıl gelmişti onu kurmuşum ben. Şuraya al. Size artık güzel güzel evler kuruyorum. Ha, elektrik sıkıntısı çıktı. Bu ne? Ha, bu elektrik veriyordu. Dur şu elektriği de şuradan bağlarsak. Var ya, para yetmezse bunu da ağlarım. Tamam. Buna bağladık. Buradan bu elektriği alacak. Direkt şuradan şöyle tamam. Düzelir ya. Tamam. Elektrik sorunu hallettik arkadaşlar. Şu an hiçbir sorun yok şehrimizde. Evet, bu bölüm arkadaşlar bu kadardı. Buraya sanayi bölgemizi açtık. Şehri büyüttük. Bu tarafa bir alan açtık. Buraya doğru sanayimizi büyüteceğiz. Bir dahaki bölümde burayı açıp buraya da şehrimizi büyütmeye başlayacağız. Sonraki videolarda herhalde muhtemelen artık büyük şehirlere geçeriz. Aşağı doğru genişleyeceğiz. Şu su yoluna belki barajlar falan bir şeyler açılırsa şuralarda. Mesela bakalım şöyle şey vardı. Dur, elektrik için. Şunlar suda çalışıyordu değil mi? Yok, he, yok. Hallederiz. Neyse, onları bir dahaki bölümlerde hallederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.